Ceylanların tam ortasında yaban domuzu ve kardeşleri yiyecek arıyorlar. Ceylanları bir erken uyarı sistemi olarak kullanıyorlar. Ortak düşmanlara karşı bir koruma. Leopar geldi. Bu sefer fark edilmedi. Ceylanlar tehlikeyi seziyorlar. Ama henüz tam olarak ne olduğunu veya nerede olduğunu anlayamıyorlar. Leopar adım adım yaban domuzlarına yaklaşıyor. Bir kez daha aralarında sadece birkaç metrelik bir mesafe kalıyor. Fakat bu sefer beklenmedik bir şey buluyor. En büyük av yetişkin bir erkek ceylan. Fakat onunla başa çıkabilecek mi? Başarı. İlk büyük avını öldürüyor.